Merhaba sevgili izleyenler. Bugünkü durağımız Denizli Merkezefendi. Çağlayan Koleji'nin konuğu olduk. Yanımızda kurucu Kemal Bey bulunmakta. Kendisinin değerli bilgilerini alacağız. Ama öncesinde Kemal Bey'i tanıyıp sizlere tanıtmak istiyoruz. Kemal Bey merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de Denizli'mize ve okulumuza hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Teşekkürler, teşekkürler. Kısaca sizleri tanıyalım. Bu serüven nasıl başladı?
Evet, Çağlayan, ismim Mustafa Kemal Vural. 16. eğitim yılımızda Çağlayan Koleji'nde öğrencilerimizle, öğretmen arkadaşlarımızla birlikte memleketimizin hayrına öğrenciler yetiştirmek için uğraşıyoruz.
Evet. Peki burada tam olarak ne tür hizmetler veriyoruz? Öğrencilerinize sunabildiğiniz imkanlar nelerdir?
Bizim okulumuz hem ilkokul hem anaokul olarak hizmet vermekte. 4-6 yaş anaokulu ve bir ilk kademe, ilk 4 ilkokul olarak hizmet vermekteyiz. Öğrencilerimize milli eğitim derslerinin yanı sıra değerler eğitimi de vererek Türk toplumunun sosyal hayatta ihtiyacı olan değerlerimizi hayatlarının baharında öğretme ve yaşantılarına uygulamalarında yardımcı olmak için çalışıyoruz.
Harika. Peki öğrencilerinizin memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz? Velilerden nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Şöyle, bunu hem gerek veli toplantılarımızda, gerek velilerle olan görüşmelerimizde, gerekse öğrencinin bizimle uzun yıllar birlikte olmasından hem öğrenmiş oluyoruz hem de mutluluk duyuyoruz.
Ne güzel. Peki bu son dönemde yaşanan bu akran zorbalığı hakkında neler düşünüyoruz Kemal Bey?
Evet, akran zorbalığı maalesef son yıllarda üst seviyeye çıkmış bir davranış bozukluğu. Bu davranış bozukluğunu hem bünyemizdeki pedagogumuzla, rehber öğretmenimizle görüşerek, eğer bizim okulumuzda şu ana kadar böyle bir vaka hamdolsun olmadı.
Bir öğrencinin başarılı olabilmesi için nasıl bir yol izliyorsunuz?
Öğrencilerimizin başarılı olması için öncelikle biz bunu öncelikle sıralamasını birinci sırada koyuyoruz. Sınıf mevcutlarımız düşük olur. Düşük tutuyoruz. Sınıf mevcutlarımız düşük olduğu zaman hoca hanımlar veyahut da hocalarımız öğrencilerimize daha fazla vakit ayırıyor. Branş derslerimize destekliyoruz. Pedagogumuz gözlem yapıyor. Değerler eğitimimizle öğrencilerimizin davranışlarını şekillendirmeye çalışıyoruz. Tüm bu yaptıklarımızı ailelerimizle paylaşarak izlediğimiz yolu ailelerimize gösteriyor ve öğrenci, öğretmen, aile işbirliğiyle eğitimimizi üst seviyede taşımaya çalışıyoruz.
Harika. Peki biliyorsunuz ki her işin, her mesleğin zorluğu var. Sizin bu meslekte yaşadığınız zorluklar nelerdir?
Aslında öğretmenlik, eğitimcilik tüm yaşanan zorluklara, tüm yaşanan engellere rağmen öğrenciden aldığımız verimi gördüğünüzde bütün bu zorluklar dağıldığı için yaşanan zorluklar inanın çok büyük problemler değil. Çünkü biz çocuğumuzu görüyoruz. Bize geldiği zaman, elimize aldığımız zaman nasıldı, bizden giderken nasıldı? Sonuçlarını görünce zorluklar çok böyle hani gözümüzde canlanmıyor, siliniyor gidiyor tabiri caizse. Zorluklar tabii ki elbette oluyor ama dediğim gibi biz bu zorlukları öğrencilerimizden aldığımızı görünce, verimi görünce inanın hiçbir şey kalmıyor yani.
Evet, siz severek aslında mesleğinizi yaptığınız için o sorunları bertaraf ediyorsunuz diyebiliriz.
Tabii.
Çok güzel. Peki siz neden tercih etmeliler? Sizi diğer okullardan ayıran özellik nedir?
Evet. Öncelikle sınıf mevcutlarımız bizim düşüktür. Eğitim kalitesi ön planda olduğu için biz sınıf mevcutlarını düşük tutuyoruz. 10 kişi, 15 kişi maksimum sınıf mevcutu tutuyoruz yaş gruplarına göre.
Bunun yanında her dersin öğretmeni, branş öğretmeni farklı oluyor. Değerler eğitimimiz var ekstradan. Değerler eğitimimiz Türk toplumunun, Türk aile yapısına uygun, sosyal yaşantısında ihtiyacı olan davranışları biz öğrencilerimize burada öğretmeye çalışıyoruz. Bunun konu başlıkları çok fazla. Örnek vermek gerekirse hoşgörülü olmak, efendim yalan söylememek, efendim az önce bahsettiğiniz gibi akran zorbalığına yönelmemek, dürüst olmak. Bunun konu başlıkları çok fazla. Bunlar toplumumuzun şu anda ihtiyacı olan temel duygular, yaşantımıza etki etmesi gereken temel duygular. Biz bunu öğrencilerimize hem branş öğretmenlerimiz, hem sınıf öğretmenlerimiz, hem okul idaresi olarak öğretmeye, anlatmaya ve ailelerimize de bunları uygulamalarında yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki geleceğe yönelik hedefleriniz ve planlarınız nelerdir? Şubeleşmeyi düşünür müyüz?
Evet, şimdi şöyle, biz eğitimde en iyisini yapanların en iyi branşta kalmaları taraftarıyız. Yani biz anaokul ve ilkokulda iyiysek anaokul ve ilkokulcu olarak sürekli iyi, sürekli %100'e ulaşan bir performansla çalışılması gerektiğini düşünüyoruz. Tabii ortaokulcu ve liseci arkadaşlarımız var. Bunları konuştuğumuzda arkadaşlarımız da aynı şekilde branşlaştıkları için oralarda daha iyiler. Ama tabii şubeleşmek görelim diyelim, nasip diyelim. <laughs>
İnşallah diyelim. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Rica. Ben
Son olarak izleyicilerimize varsa mesajınız alabiliriz.
Çağlayan Koleji'ne bekleriz. Tüm Denizlilerimizi. Çağlayan Koleji bir bütün olarak, butik okul olarak hizmet vermekte. Bu hizmetten hem maddi hem manevi faydalanılması gerektiğini düşünüyoruz. Çağlayan Koleji'nden buyurun gelin, görüşelim, bir çayımızı için, tanışalım. Neler yaptığımızı inşallah yüzde anlatalım.
Bu keyifli sohbet için teşekkür ediyoruz Kemal Bey.
Ben teşekkür ederim. Siz de sağ olun. Ayağınıza sağlık.